Dikkat ediyorum. Araya niye top attırmıyor? Dikkat ediyorum. Kornerlerde falan paylaşımı iyi yaptırıyorum ben. Paylaşımı iyi yaptırıyor. Orada görev senin artık. Sen şunu, sen şunu, sen şunu. Herkesi paylaştırıyorum orada. Bunlara dikkat ediyorum. Ondan sonra e, Turgut'a gelelim. Turgut. Bak. Şu daire var ya. Sana şöyle çizeyim. Şu alan senin bak.
Koridor.
Tamam mı? Senin de şuralara, şuralara, şuralara gitmeye gerek yok. Ben seni şu göbeği boşaltmıyorum kardeşim. Hücuma katkı yapıyorum, göbeğe geliyorum. Top alıyorum, göbeğe geliyorum. Tamam mı? Çıkışlarda da topunu alıyorum, göbeğe geliyorum. Şu göbek. Genelde şu göbeği kullanıyorsun yani. Göbek boş kalmayacak. Tamam mı abi? Bir de şu ceza sahasının oralarda, oralarda yakaladığın zaman şu kaleci ya, rakip kaleci. Ceza sahasının oralarda, şuralarda yakaladığın zaman yani yapıştır. Kaleye yapıştır, vur. Tamam mı? Geçenki gibi bak mesela bazen frikik oluyor ya. Frikikte ne dedim ben sana? Yerden vuracağım dedim. Yerden kaleciden dönecek dedim. Denizde takipçi olacak. Dönen toplara santrafor takipçi olacak. Tamam mı abi? Akıllı oynuyor. Top yaptırmaya çalış. Bak bu sıcakta top yapacağınız, topu koşturacağınız. Boş alana çıkıp top isteyeceğim. Topu alıp tek başıma sürüyüp sürüyüp iki üç çalım atayım, öyle bir şey yok. Sıcak hava. Topu koşturacağım. Boşa çıkacağım, al. Boşa çıkacağım, ver. Al, ver. Al, ver. Ondan sonra araya salacağım. Tamam. Evet Akif. Buradasın. Akif senin de bu koridor.